Yıldız geldim mi direkt duracağım baba. Hatta aa bak.
Tell me, what can I do?
Hatta böyle yakalanayım, tamam mı? Donumla yakalasın. Şimdi abi selamünaleyküm. Uy. Uy. Uy, ne geçirdim la.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bizim de kaslarımız değilmiş ha. Neyse bende yok, çaktırma. Şimdi abi, şimdi oralara girmeyeyim, ne olduğunu bilmiyorum. Burada birileri var. Ne oluyor lan? He, bunların bölgesine girdim.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bunların bölgesine girdim. Adamlar peşimden geliyor. Tamam abi, bölgenize girmeyeceğim, kusura bakma. Oha, hepsinin bölgesi var. Ulan gelmeyin. Arkadaşlar. Ve ondan sonra göreceksiniz ne yapacağınızı. Şimdi ben şuradan Michael'ı uzaklaştırayım. Michael, uçuruyorum seni, tamam mı koçum? Tamam, burada dur. Burada dur, sıkıntı yok. Şimdi buradan yok. Franklin'i aldık. Franklin neredesin? İnşallah evindedir diyecektim. Evinde. Sıkıntı yok. Şimdi Franklin olma
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
lazım arkadaşlar, tamam mı? Yazın bunu bir kenara. Şimdi Franklin'i aldık. Franklin çık buradan oğlum. Arabana koş. Gel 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 gel. Ah güzel. Oho! Vallahi yakında. Çok güzel. Neredesin lan?
Aga be, aga be, aga be, aga be.
Oğlum mal mısın? Lan. Adamı dövdü gerizekalı, dur. <laughs> Yazık lan.
And he's a dick, but the people against us were worse, so I killed the bigger dick.
Allah belanı. Bak Trevor'dan geldik artık. Oo, araba
Benim beynim yok.
kask giyiyor mal.
Makes sense.
Trevor, silahın var mı silahın?
He's still a dick, but I kinda love him.
Adamsın. Oha. Silahın var mı dedim.
Love how much he hates himself.
Adama psikopat silah çıktı.
It makes me feel all right.
Şimdi arkadaşlar bakın. Trevor'la buradan içeri geldikten ile yaptım mı? Aynı cezayı alabilecek miyiz? Atıyorum. Polis bizi tutuklayacak mı? Orada mafyalar bizi öldürmeye çalışacak mı? Sokakta birine geçerken yapıştıracağım, beni vurmaya
Dalga mı geçiyorsun canım?
tepki verecekler. Değişik değişik şeyler yapacağız. Normal abi bak, okuldan çıktım direkt buradayım, sokaktayım arkadaşlar. Şöyle on üç on dört yaşlar arasındayım. Şimdi şuna bir tane yumruk yapıştırsam bu bana tepki verir mi vermez mi bilmiyorum ama. Ya da dur, yumruk atmayayım, direkt üstüne koşayım, tamam mı? Telefonu da bıraktı elinden, tamam.
Ne oluyor, ne oluyor?